Herkese merhabalar, çok selamlar ve sevgiler gönderiyorum size. Profilo ile geleneksel lezzetlerde biz bugün Diyarbakır'a gideceğiz. 30 gün 30 lezzet dedik, gezmeye devam ediyoruz. Diyarbakır'ın çok keyifli bir anneanne yemeğini yapacağız. Ayvalı bir kavurma yapacağız. Ayvamı, sihirli malzemem olan kuyruk yağımı ve kuşbaşı etimi dolaptan çıkarıyorum ve anlatmaya başlıyorum. Şimdi ayvalı kavurma için malzemelerimiz. 150 gram kadar kuyruk yağımız var. Bunu önce tencerede eriteceğiz. O bütün lezzetini verecek. Kuşbaşı etimiz var. Kuzu tercih etmenizi öneririm ama tamamen size kalmış. 750 gram kadar. 3 tane ayvam var. Eğer fazla olursa belki 2 tanesini kullanacağım. Peki bu baharatları ve soğanları niye aldım ben buraya? Yanına hani böyle kebapçılarda falan yeriz. Suyuna, yağına ekmek banarız. Çok güzel soğanlar olur fırında pişmiş. Bir de ondan yapacağım. Fırınımda pişireceğim. Afiyetle yiyeceğiz. Hemen başlıyoruz. Sihirli malzememiz olan kuyruk yağını önce tencereye alıp biraz eritmem lazım. Ne kadar ağır demeyin. Çünkü etin gerçekten bütün lezzetini kuyruk yağı verecek. Hiç sevmiyorum, aman ben kokusuna dayanamam diyenler onun yerine tereyağı kullanabilirler. Ama kesinlikle bence kuyruk yağı. Tencereye alacağım. Kuyruk eridi, yağını bıraktı. Artık diğer kısmı böyle kraker gibi kıtır kıtır oldu. Bu aşamada iki seçeneğiniz var. İsterseniz eti üzerine ekleyip beraber pişirebilirsiniz. Ben çok ağır olmasın diye alacağım. Hatta Anadolu'da bunun özellikle meraklıları vardır. Kuyruğu kesinlikle çöpe de atmazlar. Böyle kıtır kıtır yerler. Dibinde muhteşem bir yağ var. Onu eti lezzetlendirmek için kullanıyoruz. Eti alıyorum. Döküm tencere olduğu için eti kızgın tencereye atınca hemen mühürlendi. Şimdi cozur diyor, bir kavrulacak ama biraz sonra kendi suyunu bırakmaya başlayacak. Ben onu istiyorum çünkü suyunda yavaş yavaş helmelenene kadar pişecek. Kapağını kapatacağım. O arada hemen soğanları doğrayacağım. İri parçalar halinde soğanı doğruyorum. Zaten fırında güzelce pişerken o su kaybedecek, küçülecek. Burada bulaşık da çıkarmayacağım. Fırın poşetinin içine soğanları dolduruyorum. İsterseniz bir fırın kabına koyun. Üzerini kapatın hava almayacak şekilde ama pratik mi pratik yani böyle.
Yağ olarak ben biraz zeytinyağı kullanacağım. İsterseniz sıvı yağ da dökebilirsiniz. 2-3 yemek kaşığı kadar. Gelelim baharatlara. Kimyon, bunun ilacı desek yeridir yani. O kadar yakışıyor. Biraz pul biber, birazcık da tuz. Sadece iki yerinden deliyoruz. Şimdi bakın şimdi suyunu bırakmış. Kuyruğun lezzetini aldı. Mühürledik, onun lezzetini de aldı. Artık suyunu da bıraktı. Kendi haliyle baş başa kalsın. Gelelim şimdi ayva doğramanın püf noktasına. Ayva doğramanın püf noktası olur mu? Olur. Eğer kavurmaya koyacaksanız kesinlikle kabuğunu soymayın. Kabuğunu soyarsanız bir 5 dakikada hemen dağılır. Halbuki kabuğuyla beraber kendisini tutacak. Sadece çekirdeklerini ayıklayacağım. Ayvaları temizledim, güzelce dilimledim. Hemen kararmaya başladı. Tencereye atacağım ama o arada size göstereceğim bir şey var. Ayvaların çekirdeklerini atmadım ben. Biliyorsunuz bunun içerisinde pektin var. Doğal bir koyulaştırıcı maddedir. Bir çay bardağına koyup üzerine su koyarsanız doğal bir jöle elde edersiniz. Çok da şifalıdır. Bilmiyorum ete tuz koymayanlardan mısınız? Ama ben eğer ayva kullanmayacak olsaydım önceden mutlaka azıcık atardım. Ama biraz daha pişeceği için ona zaman tanıdım. Fırında soğan pişiyor. Bir 5-10 dakikası var. 200-220 derecede, sizin kullandığınız soğana da bağlı biraz ama benimki sanıyorum 25 dakikada tam güzel bir şekilde pişecek. Teleskopik rayları sayesinde eliniz hiç yanmadan çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Profilo ankastre fırın bu anlamda çok kullanışlı. Kör olasan Suzan Suzi, Suzan Suzi. Çok güzel olmuş kavurmam. Sizi Hevsel bahçelerine götüremiyorum ama Tarifini göndereceğim. Biz bugün Diyarbakır'daydık. Diyarbakır'ın nefis bir yemeği olan ayvalı kavurmayı yaptık. Yanına kebapçılarda servis edilen muhteşem güzel bir soğan yaptık. Bakın yağları da süzülmüş, ekmek banacağız. Tabii ki Profilo ile geleneksel lezzetlerde 30 gün 30 lezzet dedik. Yarın da buradayız. Yarın biraz kuzeye doğru, Karadeniz'e doğru gidiyoruz. Samsun Kavak'a gideceğiz. Kaz tridi yapamayacağız ama çok daha pratik halini tavuk tridini yapacağız. Lütfen bizi sosyal medya hesaplarından takip edin. Asuman Kerkez ve Profilo Ev Aletlerinin sosyal medya hesaplarından. Yarın biz yine buradayız. Hayatı kolaylaştırmak için sizleri de bekliyoruz. Herkese sevgiler.